Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Rabia, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu benim ilk videom arkadaşlar. Bu videomda hangi tür videolar çekeceğimi ve kendimi birazcık tanıtacağım. O şekilde arkadaşlar. İlk önce kendimi tanıtmadan başlayayım. Arkadaşlar ben Rabia. 12 yaşındayım. 11.30'da diyebiliriz. Evet, 11.30. Arkadaşlar benim bundan önce bir kanalım vardı. Adı Rabia HYV idi. O kapandı. Şimdi ben de bunu açtım, Rabia Gülay diye. Evet. Biz şeyde oturuyoruz. İstanbul'da oturuyoruz. Göçmenler sitesinde. Şu anda yazlığımızdayız. Bu arada ben Kırklareli'yim. Yani Trakyalıyım. Göstereyim yazlığımızı. Evet, bu bizim evimiz. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum ama tam. Sonra böyle. Böyle. Bir de köpeğimiz ve tavuklarımız var. Onları da göstermek istiyorum. Bu arada arkadaşlar nasıl videolar çekeceğim onları da söyleyeceğim. Evet. Zeytin. Köpeğimin adı Zeytin arkadaşlar. Bakın. Zeytin. Kuzum. Ne yapıyorsun sen? Yattın mı? Zeytin. Canım kuzum benim. Evet. Şimdi tavukları göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar tavuklar. Böyle. Zeytin. Ay bak. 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 <laughs> Evet. Hadi bay bay Zeytin. Böyle arkadaşlar şimdi ne tür videolar çekeceğimi söyleyeceğim. Her türlü videodan çekmeye çalışacağım ama deney videoları çekerim. İşte makyaj videoları, tatil vloglar. Ne bileyim bir günlüğüne her şey pembe, işte her şey mavi. Öyle videolar da çekebilirim. Ama isteğinize göre videolar da çekeceğim. Yorumları herkese açık yapacağım ve Aa arkadaşlar bakın kuş sarı. Ha, uçtu. Neyse. Ben devam edeyim. Yorumları herkese açık yapacağım ve en çok hangi yorum gelirse onu yaparım diye düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar. Bu arada hava çok sıcak.
Evet. Arkadaşlar yemek videoları da çekebilirim bu arada. Evet, yemek videoları da çekeceğim annemle beraber. Evet, çünkü kameramanım annem olacak. Bir tane video çektik biz annemle. İlk videom o olacaktı. Deney videosu. Ama maalesef o video silindi. Bir şeyler oldu. Dün çekmiştik hatta. Video silindi. Nasıl yapacağımı bilemedim. O yüzden maalesef o videoyu YouTube'a yükleyemedim. Ama ilk videom da bu oldu. Dediğim gibi bu şekilde videolar çekeceğim. <laughs> Zeytin de oradan bakıyor. Evet. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Ve kanalımı takip de etmeyi unutmayın. Bir gelecek videolardan haberdar olmayı da unutmayın. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.